Evet arkadaşlar, bugün kombimizin eşanjörünü e, değiştireceğiz. Nasıl yapıldığını göstereyim size. Su kaçırıyordu e, eşanjörümüz. Önce yanma odasının kapağını çıkartı-, çıkartıyoruz. Bunu ben çekmedim. Size sadece eşanjörü göstereyim. Şu yan tarafında şu şekilde gördüğünüz gibi bu klipsler var. Şöyle her birinin e, boyutu farklı. Şimdi dört tane e, aynı bu şekilde klipsleri var. Bunların üçünü sökmüştüm. Bunu söküyoruz. Söktükten sonra şu üst yanma odasının üst çatısını alalım. Çatıyı aldıktan sonra şu şekilde eşanjörümüzü çıkarıyoruz. Bunlara zarar vermemeye çalışın arkadaşlar. Bu su kaçakları zamanla aşınmadan da oluyor veya fazla su basıncından da oluyor arkadaşlar. Fazla basınç geldiğinde eşanjörün buralarda kaçakları neden oluyor. Bunun kaynağı e, yapanlar var fakat sağlıklı olmuyor. Çünkü bu birleşim noktalarından olduğu için kaynattığınız yerin bir ilerisinden tekrar kaçırıyor. En sağlıklısı bunu değiştirmek. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle e, giriş yerlerinde bunun contaları var. Bunu temizleyelim. E, kireçlenme de var. Kireçlenmeden dolayı buralardan da kaçırıyor. Şimdi bir değiştirelim. E, buraları temizledikten sonra şu lastikleri, contaları falan çıkarın. Güzelce bunları bir temizleyin. Temizledikten sonra şu gördüğünüz kombi sızdırmazlık yağı var. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Buna iyice bulayın arkadaşlar contanızı. Şu şekilde takın. Bu silikon gibi arkadaşlar bir madde. Bazıları ilaç milaç diyor da bu bildiğiniz silikon. Şu şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, eşanjörümüzü getiriyoruz. Şu şekilde yerlerine yerleştiriyoruz. Şu tam oturmamış lastik. Bu şekilde yerleştirdikten sonra bastırıyoruz. Evet. Taktıktan sonra şu klipsleri yerine oturtturun ki bu iki bakır boruyla eşanjörü bir arada tutuyor bu klipsler.
Daha sonra çatıyı yerleştirelim. Çatının tam oturduğundan emin olun. Çünkü buraya salyangoz gelecek. Şimdi bunu da sızdırmazlık yağından yapalım buna da. Biraz contayı yağlayalım. Şu şekilde. Bunun da aynı şekilde böyle bir klipsi var. Evet arkadaşlar, aynı işlemi genç, genleşme tankı için de yaptık. Buraları temizledik sökmüşken. Şu contaya da şu şekilde bunu da sürüyoruz. Yağdan biraz da buraya sürelim. Arkadaşlar bunu şu şekilde klipsini yerine geçirin. Aşağıya doğru gelsin. Geldikten sonra bunu biraz sıkın, fazla sıkmayın, delirsiniz çünkü burada karşılığını yapmamışlar. Direkt şeye geliyor. Genleşme tankına şöyle bunu tutacak. Arkadaşlar e, eşanjör değişimi de bu şekilde. E, zamanla şuralarda korozyon oluyor, kireçlenme oluyor. Buradan da kaçırıyor. Şu iç taraftan, yan taraflardan da kaçırıyor. Bu videoyu izleyerek siz de kendiniz yapabilirsiniz.